Merhaba arkadaşlar, benim adım Volkan.
Benim adım da Enez. Bugün
Bugün sizlerle balistik çekiyorum. Enes'e biraz tavsiye verecek. Eski bölümler devam diye. Şimdi kuzenlerim geldi, o yüzden Enes verecek bana.
evet.
Hemen gizlenelim. Heh, tamam, şimdi işleri bitti.
Oğlum sağ soluna dikkat et ha.
Tamam tamam.
Arkan.
Aa, adam adam gördüm. Sniper mı? O sniper'ları var. Dikkatli olmamız lazım. Sniper var. Oraya ben bakıyorum. Ses. Şuralara da bakalım. Nereden vuruyorlar bizi zaten. Arkadaşlar bu şey videomuz dokuz sekiz dokuz dakika olacak. on dakikadan daha fazla çekemiyorum.
Neden? Çünkü Bandicam'la çekiyorum.
Evet. Bandicam'dan çekiyorum. Esrarengiz'i de izlerseniz zaten o da belli.
Vur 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 vur.
Lan! Oh yes! Uh! Bir kişi öldürdük.
Bakayım bakayım. Adam. Adam adam ya.
Ne oldu? <laughs> Hadi ya, üf, çıksana sniper.
Bekle oğlum. Sen şuralara git lan.
Tamam lan. Ah! Lan o, o adam şey hile.
Ya oğlum.
Adam hileli.
<laughs> Hack çıktı.
Ah hile. Ay hileli değilmiş ya. Üf. Ne güzel heyecanlandım ya. Lan ne oluyor? Ya üf.
otuz F P S oynuyoruz ama neyse.
He, olabilir. Ya benim of abi nasıl görmedim lan?
Ne oluyor lan? <laughs> Yapıştırdı.
<laughs> Abi nasıl görmedim lan? Aa, yok artık ya. O, o ne şutla öldü. Terbiyesiz ya. Bana headshot.
Bu map'i de çok sevdim. Bu map çok güzel.
Aynen. Yani yani siz oynamanızı tavsiye ederim. Çok güzel.
Ben de tavsiye ediyorum.
Tabi se tabi seni lan adam var orada.
Gitti abi.
O yema. Lan lan.
Oğlum adam yanına kadın.
Oh, lan kendimi öldürdüm.
Adam yanına kadını çekmiş. Çekmiş fotoğraf.
<laughs> O bir kişi öldürmüşüm.
Çekilmiş fotoğraf. Konuşamıyorum.
Ha o sniper'ı öldürmüşüm.
<clears throat>
Lan ikide iki on beş oynuyordum lan.
Abi kay...
ikide iki oynuyorum oğlum, bu ne lan? ikide iki çok rezil. Hem ben de şey yapacağım lan.
Orada adam vardı. Bak şurada.
Düzelteceğim. Yok ki.
Orada.
Ya!
Abi gösterdim.
Ya abi nasıl göreyim ya?
Yedi.
Tamam. Bir şey olmaz. Hadi devam, onu ben öldüreceğim, merak etme. O altta doğdum, güzel.
Dal dal.
Allah Allah Allah. Havaya zıpladım ama hiçbir etki yapmadı. Arkalarından dalıyoruz. Çok şeker.
Neresi şeker? <laughs>
Evet, senin şeker. Şekerin çok güzelmiş. Ya abi nereden vuruyorsun beni ya? Yok artık. Duvarın içinden vurmuş yani.
İsme gel. Orturuz.
<laughs> otuz.
Hadi hadi, of üstte doğdum. Güzel. O da adamla. Ne yapıyorsun ya?
Gördüm adamı. Sol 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 sola.
O bizim adam.
Sola lan. Vurulacaksın.
Ya akıllım, o adam bazen geliyorlar. Hep gelmiyorlar ki. Adam nerede? Aha adam, aha adam. <laughs> Adam <laughs> adam öldü.
Aa orada. Hadi bir headshot diyecektim ama olmadı.
Aynen ama adam hala orada gizlilikte. Aa ayağa kalkmış. Ya abi ya, long shot yaptı ya.
Bu kim lan, bu nereden geldi? He, bu başka biri.
Peugeot yirmi altı. <laughs> Araba markası gibi Peugeot.
Caz bar. Caz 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 bar.
O ne?
Sabah sağ altta. Bu ne oğlum, caz ca, ca, ya işte.
<laughs> Anda adam, anda adam. Oğlum yanlış görüyorum ha.
Biz aldırmayın bizi, sağ tarafta bir şeye bakıyorduk.
Aynen. Çok komik bir isim vardı. Ölüyorum.
Caz caz nedir ya? Vur vur vur.
Abi. <laughs> Adamın yedi canlı ölmüş ya. Ama ben öldüremem.
Ha bu yanlış anlaşılmasın. Elim vuruyor. Elim elime vuruyor.
Ya Enes yapma. Yok artık.
Alkışlıyorum da diyebilirim. E işte. Ne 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 neyse ne ne.
La sallıyorum ama tutar belki diye salladım ama tutmadı ya. Tutsana. Oh oh adam la aa aa delirdim lan.
Oo! Solda sol.
Aa. Uh, öldürdüm.
Bir dakika.
İşte budur.
Space tuşu yanıyor. Oğlum o kadar basma lan.
Harbiden lan yanmış. <laughs> Oğlum ne yapıyorum lan şey e, zıplama çok önemli bunda. Sniper vurmaması için zıplayacaksın. Ya elleme ya.
Daha güzel ses çıkar.
Hayır zaten böyle daha da güzel çıkıyor.
Uf. Şey Flash mıydı lan o?
O neydi ya? Hayır flash değil. Başka bir şey. İsmini ben biliyordum. Böyle hani hani kağıda olur ya.
Ha evet evet tamam.
İşte onu onu almış. Oo!
Uf, R R R R R bas.
Sa salladım ama tuttu.
Lan lan!
Oy! Aa! Aa! Aa!
Öldün öldün.
Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Kapışma var. Te
Yüzde yüz öldün sen.
te te tek silahlarla kapışma. Bıçaklarla.
Dedim. Dedim.
Ya bıçakla öldüremedim ya. Hadi ya. Üf, beş dakika oldu.
<laughs> Ağzından gel.
<laughs>
<laughs>
Şuraya sallayayım tutar. Bakayım, gelmeyin gelmeyin gel.
Ya tutmuyor.
Oha, beni görmedi ki. Hani bir şey almadı ki.
Bak bak bekle orada. Bir daha gelecek.
Ama şuradan gelir kesin. O şey, sen, sen de şu yukarı bak. Ben şöyle tutayım da. Gelirken çat, gelirken çat. Buradan hep ben gelenleri çatıyorum.
Ben, sen biraz da soluna bak.
Hala yok. Solda Allah.
Dedim.
Ya abi önümden vurdu ya. <laughs> adam adam headshot yedi.
<laughs>
Normal adamdan headshot yedi bak. Şurada solda yazıyor. Hadi.
Kareler var.
Dur, hayır. Ha bak adamdan headshot yedi. Ve beni öldüren adam.
Caz caz bar hala sağ altta duruyor.
Aynen. <laughs> Hayır, düşmeyecektim. Ya vurmayın beni ya. O tuttu.
Öldü.
Bir, bir kişi öldürdüm. Bir kişi öldürdüm. Öldürdü ya. <laughs> Yere yatırdım. Ya. Diğer adam yatırmış. Ama güzel öldürdüm. Kaçta kaç yapıyorum? altıda on ne ya? Üf.
Altıda on.
Ha çok kötü.
Sanki karşıdaki adam çok iyi oynuyor.
Ha.
Bir adam var. Bak bak. Şuradaki.
Doldu doldu doldu. Aa yetmiş altı kalkanı gitmiş. En azından iyi. Aa adamı görmemiş. Adamı görmemiş.
Ölmedi.
Oh öldü. Ya Cem, o double kill yaptım. O bir kill, <laughs> kill assist. Oğlum bu ne? Zırt pırt öldürüyorum ya.
Bak kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş.
Ya bitecek birazdan. En, en az zaten dokuz dakikadan daha şey dokuz dakikada bitiyor zaten.
dokuz dakika çek bırak işte.
Düşmeyeyim de aman. Ya zırt pırt dehşet. Space tuşuna basıp duruyorum ya. Deliydim.
Sol, sol tarafa bak bak yine öleceksin.
Hayır bakıyorum zaten orada da el bombası atıyorum. Cephanem kalmadı.
Haritada gördüm bak.
Cephanem. Ah! Cephanem kalmadı. Cephanem bitti. Cephanem bitti. Kendimi nasıl öldürdüm ya?
yedi.
Aman be bitsin zaten. Kaça kaç oynamışım bakayım. Ya fazla çok kişi öldürdüm zaten. O dokuz on bir güzel yaklaşmışım rekoruma.
yetmiş sekize yetmiş dokuz, hadi birini öldürün.
yetmiş bitti ki.
seksen eh.
Hadi be. Kaybettik. İ iki kişi öldürselerdi beraber kalacaktık.
on dörde on sekiz oynamış.
E, kötü yirmi daha iyi.
Doğru söylemiş. Kaçıncısın?
Ha? bir, iki, üç, dört, beş, beş falanım.
Aşağıdasın bayağı.
beş, altıncı level'ım.
Altıncısın. yedi şey var.
altıncı. Hadi be. Küçücük bir şeyle. Evet arkadaşlar, bugünkü Ballistic'ten bu kadar.
Acaba ne çıkacak diyecektim, hiçbir şey çıkmadı.